Birlikte çok değişik hileler yapacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden veya bir değişik hileler yapacağız. Chat'i açıyorum mesela. Ay ne oluyor? Şimdi 2 nokta fly yazdığımızda uçabiliyormuşuz. TikTok'ta gördüm. Gerçekten uçabiliyormuşuz. Şuna bakın. Uçuyorum gerçekten. TikTok'ta gördüğüm hileye bakın ya. Gerçekten çalışıyor. Şimdi kendimizi kopyalama varmış. 2 nokta neydi? Boşluk ben. Bakın. Aha, bu da çalıştı. Bu da çalıştı. Kendimi kopyaladım. Şu an kendimi kopyaladım ama şimdi kalkan hilesi varmış. 2 nokta FF. Aha, kalkan geldi. Kalkan geldi. Şimdi adamı ezme hilesi varmış. Bunu tabii ki de kendim üstümde deneyeceğim. 2 nokta yazıyormuşuz. Sonra ez yazıyormuşuz. Tamam. Yazıyorum. 3, 2, 1, ez. Yok artık. Yok artık yani. Yani yok artık. Bu da gerçek oldu yani. What the hell? Ne oldu bana? Ne yaptınız be? Ben böyle kendimi kopyalayabilir miyim? 2 nokta K L O N ben. <laughs> Şuna bakın. Şimdi chat'e ez yazacağım. Ben bunu da ezeceğim arkadaşlar. Dibine girmem gerekiyor onun için. 2 nokta ez. Eziyoruz ama ezilmiyor. Çok küçük. Seni ezelim. Bak elimde kılıç yok. Korkma benden. Lütfen benden korkma bak. Hayır kaçma. Lütfen kaçma.
2 nokta el. Kendime edeceğim. Aa, şey buldum. Adamı öldür hilesi buldum. 79 Robux'a veya sabah. 2 nokta fly denedik. Full varmış. Bu da herkesi öldürüyormuş. Yaptım. Ama çalışmadı. Yalan. Yolendeki. Aha. Birisi bir tane hile denemiş. Onu deneyelim hemen. U yazmış. Ç yazmış. Uç yapmış ilk önce. Ben yazmış. Ben. Ay, boşluk koymadım. Ben. 30. Ne oluyor? Bir şey mi yaptım? Hayır, herkes öldürmüşüm. 30 kişiyi öldürmüşüm. Tamam, 100 yazsam 100 kişiyi öldüreceğim. 2 nokta uç. Herkese uçurma hilesi olabilir mi? Uç yazıyor ya. 50. Kendimizi 50 boyutluk uçuruyormuşuz. Tamam. Tamam, anladım. Böyle kaldım. Maymun gibi kaldım. Tamam, kendimi ezmek istiyorum ben. Sonra maymun gibi kaldım. Reset çek. Göce nokta. Ay. Ay, ne oluyor? F. Başka nasıl hileler denemişler? Acaba nasıl hileler? Bir tane hile denedim. 2 nokta Tamam. Arkadaşlar ben hile kullandım diye beni banlamayın. Allah. Neden buraya hapsettiniz? Çıkarım ben de hilemde. Ve duvardan geçme hilesi varmış. Şimdi açıyorum. 2 nokta. Ay. Uç. Ben 999 ay. 999. İşte bu hile sayesinde duvardan geçebiliyoruz. Açıyorum. Şimdi deniyorum. Ay geçtim. Gerçekten geçtim. Şu evin içinden geçelim. Hop. Şöyle yapıyoruz. Tamam geçtik. Ama 5 Robux'a bu da almıştım. Neden o şey bir daha al diyor? Ha, bu başka olduğu için aynı server'a girersek şey yapabiliyor. Şimdi. Başka nasıl hileler varmış? Tamam. Y A Z I N nokta. Dinleyecektim. Deneyemedim. Deneyecektim ama deneyemedim arkadaşlar. Y A Z I N nokta. Bir şey yaptık şimdi. Bir şey yapmamışız. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk arkadaşlar. Tamam. Sonunda. Arkadaşlar bugün çok güzel hilesi kullanmaya gösterdim. Hepinize bay bay.